Evet, herkese yepyeni bir bölümden merhaba arkadaşlar. YouTube videolarımıza Şampiyonlar Ligi finaliyle devam ediyoruz. Chelsea, Manchester City müthiş bir karşılaşma bu gece saat onda bizleri bekliyor olacak. Gerçekten inanılmaz. Seyir zevki açısından müthiş bir futbol beklediğimiz bir akşam olacak bugün. Güncel bir video atacağım. Gerçekten kadrolarımızı ayarladık. Chelsea'yi ben simüle edeceğim bugün. Şöyle kadroları size göstereyim. Werner, Ziyech, Pulisic, Kovacic, Kante, Chilwell, Rudiger, Thiago Zuma, Azpilicueta, Kepa şeklinde sıralanıyor Chelsea'nin ilk on biri. Manchester City'ye geldiğimizde Gabriel, Sterling, Mahrez, Foden, Fernando, Kevin De Bruyne, Zinchenko, Ruben Dias, Stones, Walker, Ederson şeklinde Manchester City'nin kadrosu da şekil alıyor. Şampiyonlar Ligi müziğimiz müthiş. Gerçekten tüyler diken diken. Ayrıca topluluk yerinde bir ee, nasıl diyeyim size, anket oluşturdum. Ona da katılmayı unutmayın. Güzel videolarımız gelecek YouTube'a da artık. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız illaki vardır. Onlar da videoyu beğenip abone olursa çok sevinirim deyip maçımıza doğru geçelim. Çünkü son zamanlarda baktığımda e, PES iki bin yirmi birin arkadaşlar on bir K izlenmiş yani. İlk zaman attığımda PES iki bin yirmi bir ilk çıktığında. Efsane ol modu ve analik kariyer modunda pek e, atan kanal görmediğim için bunu devam ettirmek istedim. iki bin yirmi bir bittikten sonra e, PES iki bin yirmi iki çıkar büyük ihtimal Eylül'de. Eylül'ün on beşinden sonra falan gibi düşünüyorum. O çıktığında da ilk videoları atmaya çalışacağım diyelim. Bakalım bugün güzel bir maç bizleri bekliyor olacak. Dediğim gibi yorumlara güzel görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şöyle Allianz Arena'yı seçtim.
Well, very warm welcome to you on this evening.
Müthiş bir görüntü var. Allianz Arena'da
Absolutely
Şampiyonlar Ligi finalimiz sizlerle birlikte olacak.
the game. As well, no doubt playing a hand in high attendance levels as well as
Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor.
surely
Müthiş bir ambiyans var. Müthiş. Her yer.
in this neck of the woods. It surely must be. We are in this stadium,
İğne atacak yer kalmayana dek dolu arkadaşlar.
one of the iconic buildings
Herkes ayakta alkışlıyor zaten.
Allianz Arena.
Şöyle taraftarları selamlarken şarkımız da bitmiş.
Quartering game this between
Maçımıza doğru geçelim. İlk on birleri size aktarmıştım ve maçımıza başlayalım bakalım.
Yes, it's a friendly, but again, that may help us secure advantage.
Şimdi Zuma. Zuma bıraktı aşağı Azpilicueta. Azpilicueta.
And I'd be prepared to say dash of lesser intensity is lots of flair, skill,
Döndü Kante'ye doğru. Kante yukarıda Chilwell'i gördü. Chilwell. Chilwell biraz Kante'ye. Kante aradan gördü. Werner aradan koşusu vardı.
the overstretching eleven.
Werner bıraktı. Oo, Ziyech.
Their attempt, just the wrong outcome.
Güzel bir pozisyon geldi. Ziyech biraz uyuyakaldı orada. Şöyle bir ortamız. Kante.
Can get it clear.
Werner hiç bekletmeden verdi pasını.
And it's Chilwell.
Chilwell Kante'yi gördü. Kante. Kante Werner'e. Werner'e ulaştıramadık o pası. Stones başarılı.
Managed to get it away.
Rüdiger. Kevin De Bruyne.
Fernandinho.
Fernandinho. Aradan verdi Sterling. Tehlikeli bir isim.
Foden.
Foden da öyle. İleri ucu gerçekten tehlikeli. Ziyech'e doğru bir pas. Adem Ziyech. Müthiş bir koşusu var Adem Ziyech.
He gets past his man.
Çekti topu hafiften.
Oh, that's neat.
Ortasını açtı. Werner'e doğru. Werner. Stones yapma.
De Bruyne.
Güzel bir pozisyondu. Walker. Baskımız var.
Walker.
Kevin De Bruyne. Mahrez'e doğru. Oo, Rüdiger. Müthiş bir müdahale Rüdiger'den. Verdi Chilwell'e. Chilwell. Chilwell. Çok hızlı bir isim Chilwell. Chilwell yapma ama onu Chilwell. Orada bir çarptırmasa aradan bir pas.
Forward.
Güzel çıkarttı. Sterling, Azpilicueta.
Trent too steep for his opponent.
Müthiş bir koşusu var Ziyech'in.
That wide.
Adem Ziyech. Ziyech. Ortada Werner pas diyor. Werner'e doğru.
A real chance and a real let-off. Chelsea are looking very keen on the counter, and combating that requires
Werner inanılması güç bir pozisyonu dışarı atıyor Werner. Hadi ilk hatamız diyelim. Isınamadık diyelim daha erken. Bakalım ilk hatamızı yakaladık. Bayağı bir tehlikeliydi. yüzde yüz gol pozisyonu. Foden, Foden. Baskımız var abi. Ziyech, Ziyech bu arada çok iyiymiş.
Will be a throw.
Bir de yorumlarda efsane oldu forvet kariyerinde. Hangi takıma transfer olalım? Ayrıyeten analigde hangi takımla başlayalım? O görüşünüzü bekliyorum.
Rudiger. And it's Chilwell.
Şöyle bir durum var. Transfer dönemi de girdiği için hani kadrolar değişecek.
Chelsea are in a share of possession, to show for it.
Oo, Kovacic. Kovacic. Werner'e bıraktı. Werner! Werner!
Goal!
Werner!
Oh, high quality goal. Lovely first touch.
Chelsea yirminci dakikada golle buluşuyor.
Second.
Güzel bir atak oldu gerçekten. İlk golümüzü bulduk.
Chelsea get themselves into the game.
Werner'le. Tehlikeli bir oyuncu.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of From here.
Çok tehlikeli bir oyuncu. Aradan bir pas Kevin De Bruyne. Pulisic araya giriyordu. Mahrez.
Good foot in there.
Chilwell bırakmadı Mahrez'i.
Pulisic.
Aşağı doğru bir pas. Werner. Werner şimdi. Oo.
That's offside. Yes, it is.
Yani o kadar bir parmağı gerçekten dışarıdaydı çizginin ilerisinde.
Keeper sends it forward.
Azpilicueta, Ziyech. Ziyech çok hızlı koşuyormuş bu arada. Müthiş bir oyuncu.
And it's Sterling.
Ziyech bayağıdır görmemiştim. Foden.
Sterling.
Sterling. Raheem Sterling. Sterling Zuma.
Use of his strength there.
Zuma bırakır mı adamı?
Be out-muscled.
Bırakmaz. Azpilicueta.
Wasn't very far from making something himself.
Werner. Tabii ki Ziyech'i gördü. Ziyech. Ziyech. Topu da attı Ziyech.
Away from his opponent.
Ziyech. Ama müdahalesi yerindeydi.
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll try again.
Foden. Zuma. Sterling iyi sıyrıldı. Foden. Aradan bir pas Mahrez'e. Chilwell hiç bırakmadı abi.
Looking at the referee, but he's waved it away.
Böyle bir bunaltma şekli görülmedi futbolda. Fernandinho.
Brushed off the ball there.
Orada alır mıyız? Topu alamadık.
Zinchenko.
Zinchenko.
Well, he's going to be pulled up for that one.
Faul dedi hakem. Bu kimmiş harbiden ya? O ne öyle? O sarı. Ha, Zinchenko'ymuş. Sol bek. Okey. Bayağı küçük gözüktü de. Kevin De Bruyne'e de benziyor uzaktan. Şimdi Werner. Werner.
Walk forward.
Werner. Müthiş bir koşusu var Werner'in. Ziyech'e bırakabilir mi? Önünde kalmadı yeniden.
Been running there, but one back by the defence. Well, he's pulled him up for that challenge.
Chilwell başarılı. Chilwell artık sarı kart gördü. Yani müdahaleleri faullü değildi ama.
Pulisic.
Pulisic. Pulisic aktarabilir mi pasını? Aktaramadı. İkinci pozisyon. Werner'in önünde kaldı. Walker
Goalkeeper's ball.
koşmaya çalışıyordu. Kaleci açıldı sonradan. Aldık Kovacic. Kovacic. Arda arda pozisyonlar. Yukarıda pas isteyen bir Pulisic var.
He has been fouled there.
Kovacic'i çok zorladılar. Defansif orta saha alacağım gibi. Şöyle bir ara pas oynasak nasıl olur?
Surely.
Oy, Pulisic!
Oh, just lacked a decent finish.
Pulisic!
Ederson. Bu arada tabii ki ee, Şampiyonlar Ligi finali kaç kaç biter?
To make that interception.
Onun yorumlarını bekliyorum sizden.
Loose ball, who's going to get
En önemlisi de o zaten. Kaç kaç biter bakalım.
Azpilicueta?
Kimler doğru tahmini yapabilecek?
And the defence can get clear.
Evet. Orada bir anlaşmazlık oldu. Walker, Mahrez, Chilwell. Chilwell ileri doğru bir pas.
Good run. Is thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates football all round there.
Pulisic yani harbiden güzel oynuyor şu ara. Foden.
Kante.
Kante var abi orada. Kante var.
A real chance to break.
Kante var ya.
Kante.
Kante yani bu.
Into opposition territory.
Kante vuracak. Werner'in önünde kalmadı ya.
Away from immediate danger.
Raheem Sterling bir pozisyon daha mı gelecek?
The pass he's looking for.
Werner Ziyech'e bıraktı.
Offside.
Offside'miş. Çok iyi bir pozisyondu orada gerçekten. Ederson. Raheem Sterling.
Fernandinho.
Fernandinho. Fernandinho araya bıraktı.
Jesus.
Yapmayın. Yapmayın. Yapma.
Has lost the ball.
Kapat orayı. Kovacic tehlikeyi uzaklaştırıyor.
That is going to be the final act of the first half.
Ve ilk yarı bir sıfır sonlanıyor.
Time, the breakthrough did indeed come in the first half.
Güzel, bayağı bir heyecanlı maç geçiyor bu arada.
It is very, very.
Giroud'u görmek istiyorum ben.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really on the back too.
Ee, Suma Thiago.
They work tirelessly for me.
Rüdiger'cim, acaba oynatabiliyoruz mu seni?
Chelsea go into half-time with a slender one-goal lead.
Şöyle yapsak. Çift forvet oynatmak istiyorum abi. Abraham gel sen de. Giroud'un biraz arkasında kalacaksın. Santrafor. Tamam. Ziyech sen de açıl abi şöyle. Çok iyi. Kante, Kovacic. Thiago'yu çektik biraz. Kovacic'i çok yordular aslında ya. Kovacic yerine Kai Havertz'i mi alsak? Tamam, ofansif orta saha şu şekilde değerlendirelim abi ikinci yarıyı. Bakalım neler olacak. Fernandinho.
forty-five minutes.
Stones.
Solitary goal. That has been the crucial difference.
Yapma Mahrez. Kevin De Bruyne.
Played into
Hızlı bir paslaşma Mahrez. Oo, Thiago
It's a very good battle there.
noktayı koydu abi.
Terrific to watch.
Abraham, Abraham'a doğru pas
That's not going to make it.
gelmedi.
Keeper's got good distance.
İleride üstünlük kurmaya çalışacağım. İkinci golü yakalamamız gerekiyor.
Abraham.
Abraham, Abraham Ziyech bıraktı.
Middle.
Hakim Ziyech.
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Ziyech. Kale direğinde patladı şut. İnanılmaz bir pozisyon gerçekten. Şimdi Agüero da zaten o kadar çok kupayı istiyor ki şu an.
Again. And it's Sterling.
Sterling.
Oh, no question, that's a foul.
Sterling yerde kaldı. Umarım kart vermez yani. Bir kartlık pozisyon olduğunu düşünmüyorum. Aşağı doğru Pulisic müdahalesi yerinde.
Things like that always appreciated by the crowd.
Bıraktı Pulisic yeniden.
I think it's great to see that kind of passion and desire from a forward who wants to help out.
Abraham yukarıda gidiyordu. Yukarı doğru Abraham'a bir pas.
I think the management team really, the striker should be and he's delivering.
Ziyech. Ziyech. Ziyech ortasını da açtı. Pulisic ulaşamıyor.
That's a case of stop and hope.
Pulisic varını yoğunu ortaya koydu Pulisic.
Provide more options, it'll be more miss than hit.
Well, that's a foul. Free kick's been given.
Şimdi Walker.
Oh, asking for trouble.
Walker topu da kaptı Pulisic. İnanılmaz bir oyuncusun sen. Bıraktı Giroud'ya doğru pası. Giroud alamadı.
Pulisic really just wasn't quick enough then.
Pulisic demesek daha iyi olabilir.
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
Kevin De Bruyne, Fernandinho, Walker, Walker,
Kante with a definite foul there. Walker.
Walker. Telaffuzlarda bu arada
Plenty of room to make things happen. There's a few who can follow that.
İngilizce farkını görüyorsunuz. Giroud, Giroud, Giroud topla birlikte gidiyor. Giroud.
He's been
Abraham sen neden koşmuyorsun Abraham ya? Hiç sıfır koşma.
De Bruyne. And the through ball is in.
Kante, Kante. Şimdi Kante bıraktı aşağı doğru. Giroud, Giroud. Yapma be oğlum ya.
Stop.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Manchester can make their change now with
Bir orta şimdi. Gol gelir mi? Bir vuruş.
goal.
Oo.
Oh, it just wouldn't sit for him.
Yeah, first choice for me, but that was difficult to
Kaçan pozisyona bakar mısınız? Şu gol girse var ya ne efsane olurdu. O kadar kişi arasından.
Stones goes looking.
Stones, Kevin De Bruyne,
Forward it goes.
Mahrez, Chilwell.
And here's Giroud.
Giroud Abraham'a bırakana kadar.
That's just very well played. He can't hurt with his back to goal, and he didn't go for the...
Foden. Aşağıda Agüero'ya doğru bir pas gelecekti. Kepa. Kepa. İleri doğru Mendy'ye oynadı.
Ruben Dias.
Ruben Dias. Fernandinho.
And here's Aguero.
Agüero. Agüero çok tehlikeli bir isim.
De Bruyne. Mahrez.
Mahrez.
And now they can launch a counter.
O bıraktı. Aşağıda bulamadı.
To intervene.
Foden. Fernandinho.
And here's Aguero.
Agüero. Agüero. Yapmayın, Agüero'ya basın oğlum. O topa nasıl müdahale etti orada ya? Sal dedim ona.
Oh, that's a waste.
Kevin De Bruyne baskıları bayağı bir arttı bu arada. Manchester City'nin.
And here's Aguero.
Agüero.
That was mighty close.
Kun Agüero korkuttu gerçekten.
Changes here.
Şimdi yukarı doğru bir pas. Abraham'a tekrardan oynama düşüncesi.
Had to be done.
Cancelo.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
O top çıkar. Şöyle bizim oyuncuların birazcık daha ileri doğru açılması gerekiyor. Pulisic verdi Giroud'ya.
And here's Giroud.
Abraham ama at artık Abraham o pası.
Chelsea are clearly looking to see this game off.
Sterling, Sterling.
It's keeping the ball away from the other end too.
Aktaramadı pasını. Giroud, Giroud.
Good take, and he's
Pulisic!
no mistake.
Pulisic!
Surely that clinches it. There really is no way back now.
Yani bu adam bu Pulisic'i Real Madrid almıyorsa tamam mı?
Finishing doesn't come so in front of goal.
Harbiden büyük hata eder.
Well, he made it the obvious pass from the goalkeeper.
Böyle bir futbolcu olamaz abi. Böyle bir futbolcu olamaz.
It made the finish look that bit easier.
Müthiş bir katkı. Adam yüzde iki yüzle oynadı bu maç. yüzde iki yüz Pulisic. Bakar mısın şuna ya? Bakar mısın ya?
So that's two now without reply.
Fernandinho. Stones. iki sıfır. Kupanın sahibi artık Foden olacak gibi.
Chelsea have time on their side now, as well as a two-goal lead. It is just about done.
Now it's Mahrez.
Mahrez.
Chilwell tries to get it forward quickly.
Bırak oğlum şuradan şu topu.
Foden drives it forward.
Kante. Abraham'la kan yani aktaramadılar bir türlü.
De Bruyne.
En son Pulisic'en Havertz, Kai Havertz, Agüero,
Defending was strong and he's had a look. And he's looking at the referee. The referee is shaking his head.
Havertz, Giroud, Giroud aşağı doğru bıraktı Pulisic'e doğru.
We see ball Questions were asked, given the answers.
Pulisic işte yoruldu zaten. Şu şekilde artık Şampiyonlar Ligi müziğimizi de verelim.
He's looking.
Müthiş maçın galibi Pulisic.
He wants it. The
Pulisic! Pulisic!
And the lead is three. It is surely
Şarkıyı verdik. Pulisic! Takım adına ikinci golünü, kendi adına ikinci golünü, takımı adına üçüncü golünü atıyor. Onun adı Pulisic. Böyle bir futbolcu olamaz. Bakar mısınız şuna? Ya zorla koşuyor. Ama şurada topu kaptı. Şurada çekip fake'e yatırıp o vuruşu yapması. Onun adı Pulisic.
three without reply. This is becoming a stroll.
Well, the opposition looked completely stunned.
Ruben Dias, Abraham. Artık City gerçekten yoruldu. Bir orta
To go!
ve
And that may well be that. That is that.
kupanın sahibi diyelim Chelsea oluyor. Biz de üç sıfırla bu simülasyonu tamamlamış olalım. Müthiş bir maçtı.
That
İzleyen herkese teşekkürler.
got to lose and unfold.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
On the strikers.
Kendinize iyi bakın diyelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
So we have Drury and my
Kendinize çok dikkat edin.